2 Eylül Salı 2025. Herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Yeni aya, yeni haftaya, yeni günlere güzel haberlerle uyandık. Yani motosiklet camiası adına. Dayım kör galiba. Işığı görmüyor yani. Güzel haberlerle uyandık. Dün mesaim biraz geç başlıyordu, öğlen gibi. Bizim Forza ADV grubundaki arkadaşlar <laughs> güzel haberi vermişler sağ olsunlar direkt. İşte Honda grubu zaten direkt zam yapmış yeni ayda. Tam işte Forza'yı satıp ADV alma niyetindeyken böyle bir haberle güne başlamak müthiş oldu. Neredeyse 500 bin liralara dayandı artık yani. 490 bin lira olmuş. 330 cc bir tane scooter yani alt tarafı. Bu gidişle herhalde buna binmeye devam edeceğiz gibi. Forza'yı kötülediğimden değil tabii ki ama bazı yerlerde eksikliklerini hissediyorum ya güç olarak. İki kişi yokuş çıkarken veya işte trafikte yarım gazla sürekli yavaş gittiğimiz sıralarda o debriyajın yetersizliği orada fark ettiriyor kendini. Diğer konu da öğleden sonra galiba, o da <laughs> yine gruptan haberim oldu. İşte İstanbul Valiliği kararıyla işte motosikletlere yine bazı böyle yasaklar getirilmiş. İşte kapalı alanlara girme yasağı, işte ne bileyim otobüs duraklarının 5 metre ötesine park edememe, kaldırımlara park etmeme. İşte ne bileyim böyle birkaç madde daha vardı da tam hatırlamıyorum. Yangın çeşmelerinin 5 metre yakınına gibi böyle park etmeme yasakları getirilmiş. Park alanları zaten yasaktı. Kaldırımlar, sahil kenarlarına park etme zaten yasaktı. Ya yasaktı ama zaten biz bunu hani bilerek, bilinçli kullanıcılar gidip de kaldırımın lap diye ortasına veya işte yayaların geçemeyeceği şekilde bırakmıyor. İstanbul'da 2025 Haziran ayı verilerine göre 6 milyon, yani 5 milyon 800 bin civarında araç trafiğe kayıtlı. Bunun yaklaşık 1 milyonu motosiklet.
Yani 5'te 1'i, 5'te 6'da 1 işte ya. 5'te 1'i nereden çıktı? 6'da 1'i için hükümet, işte yöneticiler, her kimse çözüm sunmak yerine, yani yapacakları çözümlerin sorumluluğundan kaçmak için en kolay yol olan yasaklamayı tercih ediyor. Oraya park etmek yasak, şuraya bırakmak yasak, işte şuraya girmek yasak. Tamam kardeşim yasak ama sen bana bir çözüm getiriyor musun? Çözümle geliyor musun? Sen bana bir yer gösteriyor musun? Hayır. Hadi geçtim motosikleti. Hani araçların, normal otomobillerin usulsüz parklarına karşı bir önlem, bir yaptırım alıyor musun? Onlara da hayır. Kaldı ki ben zaten hani böyle parklara, işte kaldırımlara, hani ben özelinde konuşmayayım. Çoğumuz öyledir. Yani bilinçli olduğumuzu düşünüyorum. Yani yayaların, insanların, ne bileyim araç trafiğinin, öyle öncelikli araçların, işte engelli park yerlerinin olduğu yere bırakmıyoruz. Kaldırımların en kuytu köşesine, işte ne bileyim yayaya geçişini engellemeyecek şekilde. Sinyalim de açık kalmış anasını satayım. <laughs> Videoya da aldım, unuttum. Yani sonuç olarak bir şekilde herkesin faydalanması adına öyle bırakıyoruz motosikletlerimizi park alanlarına. Evet. CFC arkadaş gaza geldi. Klasik bir CF moto kullanıcısı. Hayır, ben seni geçsem ne olacak yani? Ki öyle de bir niyetim yok. Normal sıradan bir ışıklarda kalkış yaptım. Şimdi konumuza geri dönüyorum. Sen bana bir çözüm sunmuyorsun. Şuraya işte atıyorum motosikletlerin park edebileceği, güvenle park edebileceği, kilit demirleri olan, yaya ve araç geçişini engellemeyecek, kimseye mani olmayacak bir şekilde bir uygulama yok İstanbul'da. Bir kere ben bir Şişli'de gördüm. Bir sokakta sadece Şişli Belediyesi'nin çalışması o da. Motosiklet park alanı belirlemişler. Oraya demirleri koymuşlar. Güzelce medeni bir şekilde park etmiş yani motosiklet kullanıcıları da. Ama sen şimdi gelip de hiçbir çözüm sunmadan burası yasak, buraya bırakmak yasak, buradan girmek yasak, oradan çıkmak yasak dersen işler değişir.
İnsanlar zaten gergin, yani patlayacak yer arıyor. Bir de böyle saçma sapan şeylerle insanları daha nasıl sıkarız, daha nasıl gerginleştiririz, onunla uğraşıyorlar sanırım. Yani benim anladığım o. Hükümet her zaman en kolay yolu bulmuş abi. Yasaklayayım. Yasaklayıp geçeyim. Çözüm yok abi, çözüm. Orası artık zabıtayla senin aranda şeye kalmış yani, insafa mı kalmış? Arandaki muhabbete mi kalmış? Belki bakar motoruna acır, gariban bir motor, buna yazmayayım ya falan mı der. Orasını bilemem tabii. Çok saçma bir yere doğru gidiyoruz ülkecek. <laughs> Navigasyonla da karıştırmazsın be kardeşim. Yabancı bir videoda, ya yabancı dediğim Fransa'da yaşayan bir Türk'ün videosundan görmüştüm YouTube'da. İnsanlar şehir merkezinden uzakta oturuyorlar. Şehir merkezlerindeki araç park etme alanları çok kısıtlı ve çok yüksek ücretler talep ediliyor. Hükümet de bunun önüne geçmek için, yani araç trafiğinin yoğunluğunu, motosikletleri teşvik etmek adına işte motosiklette gelenlere şehir merkezine ücretsiz araç motosiklet park alanları yapmış. Oraya bıraktığın takdirde herhangi bir ücret ödemiyorsun. Zaten kimseye engel olmuyorsun. Resmi kurumlarca belirlenmiş bir motosiklet park alanı. Sen bunu teşvik etmiyorsun abi. İstanbul'da olmuş 6 milyon araç. Ki bu zaten artacak, motosiklet her sene neredeyse ikiye katlıyor sayısını. Bunun önüne geçemeyeceksin. Pandemiden bu yana zaten roket gibi fırladı yani motosiklet kullanıcıları. Kuryelerle birlikte. Bu daha da artacak. Sen bunu teşvik etmiyorsun. Teşvik etmeye yönelik çalışma yapmıyorsun. Aksine yasaklamaya yönelik girişimlerde bulunuyorsun. Son derece saçma. Hükümetin, kurumların, motosiklet kullanıcısının kitlesinin düşüncesinden anlamayan bir yönetim var yani. Kaldı ki bir de zaten bir de milletvekili vardı ya. İşte milletvekili derseniz ona. Superbike, Süper Sport şampiyonalarında birincilikleri olan, daha sonra X Parti'den milletvekili adayı olup da milletvekili olan birisi vardı. Biz de seviniyorduk tabii motosikletler için güzel çalışmalar yapılacağına dair ama bırakın güzel çalışmayı. Abla geçeceğim mi? Bırakın güzel çalışmayı, <laughs> yani işler daha da kötüye gidiyor. Evet. Şuradaki kaldırım çalışması bir türlü bitmedi. Şuranın ışıkları bir türlü Ha, bırakmışlar abi. Şimdi kim ne yapacak orada? Gelecek yazacak 996 lira park cezası. Herkes ekmeğinde yani. Amaç zaten üzüm yemek değil. Bağcıyı dövmek abi. Bir yerlerden getiri sağlamak. Kazanç kapısı olmuş artık yani bu insanlara ceza yazmak, bütçe açığı kapatmak. Bu yollarla yapılıyor galiba artık. Neyse, lafı uzatmayayım ben. İş yerine geldim sayılır. Böyle bir serzenişte bulunduğum bir video olsun istedim. Uzun zamandır da video çekmiyorum. Uzun zamandır dedim yani, oldu yine. Vallahi adamlar bırakmış yani. Nereye bırakacak? Sen bana bir yer göster. De ki buraya bırak kardeşim. Ha, cüzi de bir miktar alsın ha. En azından motorumuz deriz ki güvende. Sağda solda kaldırımda değil. Ha, oraya bırakmış, oraya bırakmış. Ben de bırakacağım kaldırımı. Nereye bırakacağım başka? Burada var, kaldırımda. Burada kaldırımda. Bakalım benim yerime <laughs> bırakan olmuş mu? Haydi, haydi, haydi. Evet, maalesef yerimize bırakan olmuş. Biz de gideceğiz. Yine bir kaldırım bulacağız abi. Oraya bırakacağız. Yani şuradaki kaldırımın kime ne faydası var? Çöp konteyneri, geride aydınlatma direği, 3 metre kaldırım var. Şimdi ben oraya bıraksam hangi yayanın geçişini engellemiş olacağım? Yaya... Al işte. Yaya derken bir Hanzo ile karşılaştık. <laughs> Tabii bende de hata var. Duran bir aracın sağından geçmek ne kadar mantıklı değil ama yapıyoruz. Lafı çok uzattım, farkındayım. Siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Aşağıda güzel bir şekilde tartışma ortamı olsun. Fikirleri, görüşleri alıp en azından hangi konuda hemfikiriz onları görmüş oluruz. Hangi konuda fikir ayrılığına düşüyoruz onları görmüş oluruz. Yorumlarda görüşelim dostlar. Kendinize iyi bakın. Bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Beğeni ve aboneliklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben de buraya bırakacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte. Ne yapayım? Yani bana bir yer göstersinler, oraya bırakayım. Ne yapayım yani? Görüyorsun, araçlara bile yer yokken hani bizim buraya bırakmamız artık bir şekilde kabul edilebilir olması lazım.